Maşallah iyi lootla başladım ha.
Maşallah maşallah. Bırak.
Ama çık ama, çık ama.
Tabanca bile almadım ya. 4x ister misin?
Yok. Ne yapacağım ki? M4 ister misin?
Evet.
İnşallah bulursun. Gel gel, bir tane daha var, gel haydi gel.
Bakayım. Silah. DP oldum ya şimdilik.
Yani boşta var, bilmiyorum, istiyorsan al.
Yedek kalsın.
Bura çok mu sessiz sanki?
Toplamadım ya. Ben kimseyi görmedim.
Evet, tuhaf bir sessizlik var.
Lootumuzu yapıp gidelim abi.
Kristallerimizi fullleyelim. Şu bacağı falan da alalım. Gerçi şablonum eksik. Kristal 600 tane kaldı.
Bana da bir 900 tane. Sonra da tamam. Balık eşyası yok ama.
<clears throat> Sağlık fazla yok, bende de yok. Yine birer tane atarım.
Buluruz ya.
Ses var.
Duydum. Aşağı girdi. Senin evde.
Bot musun sen?
Bu namlu kuyruğu ne ya? Otomatik keskin nişancı için olan.
Vallahi bilmiyorum. Hiç kullanmadım onu. Ya ne yazar, ne işe yaradığı üstünde yazıyordur gerçi.
Mermilerin etkili menzilini arttırır ve mesafeye bağlı hasar azalmasını düşürür diyor. O zaman bu kompansatörden daha iyi.
İyi, çok iyi yaptı.
Tepmezse tabii, çok tepmezse.
Hadi gidelim.
Haydi abi. 200 tane kristal bulursam ben tamamladım sayılır. Sayılır değil, tamamladım. Tamam, ben bitirdim. Haydi gidelim abi.
Hadi.
Maşallah bir işaret şeyi, bir drop ve bize hiçbir şey yok.
Bende hiç sağlık eşyası yok. Gel abi, araba da var. Drop şey işaret bir şey önüme düştü ha.
Maşallah. Arabaya da binilmiyor ki. Dur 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 dur. Heyecan yaptım. Maşallah. Aha sesler.
Sağda bir şey.
Evet evet, adam var evde. Evin önünde. Durursan alırım.
Bence öndeki drop'u alalım.
Olur, o da olur. Burada da adam var.
Bize sıkıyor.
Döneceğiz döneceğiz. Bekle. Bekle abim benim, bekle. Solda adam indi. Dikkat et. Sen geç.
Avuk var. Gel al.
Al sana al, al.
Ben AKM var ha bende. O burayı hep açmışlar. Sandıkları hep.
Evet. <clears throat>
Adam indi. Şuraya.
Watch out!
Evet.
AFK kalmış gibi. <clears throat>
He. Karşıya bir gidelim ya.
Adam geldi. Botmuş. Botmuş. Biri sıkıyor. Çatı. Demek ki çatı.
Gördüm. Bir tane yedi kafadan.
Düş. Oo, bayağı vurdum ama ha. İyi düştü.
Düştü düştü. Hadi gidelim.
Biliyorum biliyorum. Sen mi attın?
Hmm. Ahmet.
Uzatılmış şarjör kimse de yok mu ya? Bu geri gelir şimdi.
Al verin benim şeyde var. At,
Yok yok, oyna sen onu.
attım attım. Aa, drop düştü.
Marked a location.
Bu demek ki değil mi?
Yo.
Araba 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 araba.
Araba geldi. Araba geldi. Gitme.
Neyse gitti araba. Bizim arabayı mı aldın?
Gitti bu durmadı. Al al sen bu durumu.
Arabayı iyi kes ama ha.
Ulan ağaç var önümde.
AUK vektör var, güç kolu var.
Bakıyorum ama.
Alacaksın mı?
Az önceki evde.
Watch out!
Çatıda. İyi vurdum ama düştü yere. Yattı da nasıl bayılmadı o ya?
Eve girdim. Ne aldın?
Bir şey almadım, AUK var yine.
Drop'ta. Of içeri girdim.
Nasıl yaptın onu ya? İyi, harikasın.
Evet reis, alana doğru bir yolculuğumuz başlayacak sanki.
Hayır.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Sağa işaret şey düşüyor. Bir rahatsız eder miyiz acaba? Bir rahatsız eder miyiz?
Nerede?
Önümüzde 320 tarafı.
Ha, gördüm.
Bir rahatsız etmez miyiz?
Aldık bile.
Evet, adamlar uçmaya başladı. Bak. Öldürdüler onu. Aa, ping gitti.
Evin arkasına düşmüş ya.
Ping gitti, 500'e indi.
500 mü?
500 ping şimdi 268.
Soldan. Önümde adam var.
Olur.
Watch out!
AVM mi var orada?
Hmm,
Ya iki tane drop aldık, bir tanesinden AUG harici bir şey vermedi. Burada adam var. Droplar burada.
Marked a location.
Kim öldürdü onu be?
çok iyi.
Bunlarda drop var ha.
Başkası mı oldu?
Başkası vurdu. Ben çok hasar vurdum ama benden öldü.
Şu adam mı şu?
Watch out! Watch out!
Kayanın solundaki ne?
Nerede? Adam var burada. Burada yine adam var.
Yok.
Ben burayı sisliyorum.
Riskli olur ama onu almak.
Vallahi alacağım. AVM var abi. Evet. Groza var. Groza var.
Alırım. Alırım da nasıl alırım?
Nerede bu?
Adam geldi ya.
Ben bir can basayım.
Geldi soldan.
Canım yok ki. Ah canım yoktu ya.
Bütün loot.
Ya reis.
Bence alanda doğalım.
Loot'un hepsi gitti ya. Of. Hep benim açgözlülüğümden. Ah. Değil mi reis?
Yok reis, olur mu?
Ama canımı toparlasaydım alırdım ben onu. Adam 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 adam.
Ya orada çok kişi öldü.
Ya pingin gidecek sırası şimdi.
Gösterme fazla. Soldan biri geldi. Soldan iki kişi girdi.
Nerede?
Bir de arkadan geldi.
Evet arkada gördün mü? Alırız onu. Nerede ya?
Bir de araba geldi abi.
Oh ortalık 56 ve güzel silah. Buradan adam geldi. Aldım. Öldür abi, öldür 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 öldür. Zor çıkacağız çünkü yoksa.
Soldan biri geldi.
Harika yaptı, iyi yaptı. Aldım, onu da aldım.
Çok iyi. Son iki.
Şu arkadaki adam ne yaptı bilmiyorum. Bak arkadaki gerçi alan kapandı.
Orada. Oradan ses almıştım.
2'ye 2 mi kaldık?
Hmm. 2-1-1 de o zaman.
Aa, karşıda karşıda. Bir tane vurdum.
Nerede?
195 ağaç.
Enemies ahead!
Tamam.
Bizi kesiyordu. AVM'm var artık, bilmiyorum ki ne var. 5 56'm var mı?
Var.
Biraz alabilirim.
Attım.
Nereye attın? Ha?
Bir tane headshot yedi.
Diğeri nerede peki?
Bunu hiç bilmiyorum. O solda galiba ya, bizim solumuzda.
Şunu bir alalım da artık. Hadi ya.
Lan daralıyor. Adam içeride mi? İçeride.
Aha gitti.
Of. Nerede değiştirelim?
Nereye indin sen? Loot bakma yani.
Adamın ha. Düne uçarız diye.
Aha.
Of, sağdaymış.
Tam olarak neredesin peki? Ne yaptın? Alana mı öldü?
Öldü salak. Oyun alanına öldü.
Şakasın.
Ya Allah'ım ya.
Güzel güzel oyundu ama sonuncusu işte biraz.
<laughs>
Güzel.